Hepinize merhaba arkadaşlar, yine yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla tekrar karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi arena modundayız. Arena modunda güzel bir gameplay, bir vs atalım dedik. Ay yanlış silah aldık, şöyle yapalım. Tamam. Abi, arkadaşlar valla ben bugün klasik maç baya baya oynadım. Şöyle şunun sesini biraz kısıyorum. Klasik maç baya baya oynadım ama hep ölüyorum ölüyorum. Dedim ki şöyle bir arena girelim. Kendimizi paslanmış hissettik. Güzel bir maç atalım dedik. Abicim bakma bana öyle. Arkadaşlar ses... Ne oldu lan? M24 de güzel koydu ya. Arkadaşlar sesim güzel geliyor çünkü artık o cihazı aldım. Videonun sonunda ekleyebilirsem ekleyeceğim. Bir USB Type-C dönüştürüyor yani, siz de bilirsiniz. Kulaklığımı, bilgisayar kulaklığımı buna bağladım. Çok güzel bir şu an ses kalitesi konusunda güzel bir... Allah abicim. Abicim olmaz, biri daha geldi. Abi bana bakma öyle. Süper süper süper, güzel güzel gidiyoruz. Şöyle güzel bir vs atalım dedik. Arena modunda. Ellerimizi ısındıralım dedik. Çünkü kaç gameplay girdiysem hepsinde öldüm abi. Ne yapıyorsun babacım? Benim takım arkadaşımı öldürmüşsün. Hayırdır? Evet abi. Soldan bir ses geldi. Abim. Güzel. Evet abiyi gördüm ben. Abi öyle gelme diyecektim. Sen beni alacak gibisin az. Allah Allah. Abi ölürsen beni döverler. Ölürsen beni döverler. Öldüm. Öldüm. Kötü öldüm. Olmadı. Şimdi olmadı. Arkadaşlar bu aralar izlenmem bayağı düşüyor. Ya bir destek olursanız çok sevinirim. 100 abone yapalım derken Allah adam nasıl vuruyor? 100 abone yapalım derken bayağı bayağı kötüye gidiyoruz. Arkadaşlar destekte bulursanız sevinirim. İnternetten her gün elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum. Evet video saatleri Allah. Video saatleri pek yani 3 dedim ama 3'te atamıyorum. Bazen işlerim oluyor. Kusura bakmayın ama elimden geldiği kadar kendimi canlı yayınlarda videolarımız olacak. Canlı yayınlarımız olacak. Abi bakma bana. Oh güzel yedi. Çok güzel. Bomba attın ama bak ananı sikeyim. Oh oh oh. Burayı biplemem lazım. Biplemem lazım, olmaz. Bana bakma bak sen. Sen bana. Ya öbür silaha geçse kadar adam beni vurdu zaten. Oh süper süper bir maç geçiyor arkadaşlar. Onun Önümde biri geliyor önümde. Bak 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 bak. Allah. Abi pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Sesler güzel geliyor yani bilgi şeyde, kulaklıkta. Onun için bayağı açık. Abim bak bak. Sen ne yap? Ma? Ne oluyor lan? Adam bomba sallıyor, bizi öldürüyor ya. Bak bir de kötü edecekler. Bari kazansak. Çık. Allah! Gel tünele baba.
Doesn't have a lot of time left.
Silahını gördüm. Sen yat aşağı abi, abim. Bizim adamlarla fazla meşgul olma. Evet, biri önümüzde. Oo, biraz güzel bir çalış yaptık ama yaptık. Tamamdır abi, bu maç bizde. Bu maç bizde. Son şeyde biz yapıyoruz ve bu maçı kazanan biz oluyoruz. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir game şey oldu. Arena modu oldu. Oh, oh, oh diyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Yani size şu şekilde göstereyim. Buradandı. Kariyer sonuçlarına bakarsanız yani evet kötü bitirdiğimde oldu ama dün bakın gördüğünüz gibi bu 22'si. Bugün ayın kaçı? 24. Yani 2 gün önce falan çok güzel gameplay'ler çıktı ama dediğim gibi mikrofonum olmadığı için video çekemedim. Ben de sizi videosuz bırakmamak için şöyle güzel bir arena atalım, ne var ne yok gibisinden konuşalım dedim. Ve şu an fark ettiyseniz UC'miz 31. <laughs> Bak bunu fark ettim. UC'miz 31 şu an. Güzel her gün 10 UC olaraktan açtığım bu sandığımız var biliyorsunuz. İlk bunu tanıtımını yapmıştık. Çok güzel bu yani keşke imkan olsa da bunu açabilsem. Çünkü çok materyal veriyor. Beni M4 yükselteceğim için M4'e benim için baya baya büyük bir katkısı olur. Ama dediğim gibi bizde şu an maddi imkanlar el vermediği için bunu yapamıyoruz. Arkadaşlar videolarıma abone olmayı, like atmayı esirgemeyin, yorum yapmayı da aynı şekilde. Elimden geldiği kadar size en iyi sonucu vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Videomuzu burada kapatalım. Çünkü dediğim gibi gameplay sürekli oynuyorum. Yorgunluk var üstümde. Ekstra dediğim gibi başka işler de yaptığımdan dolayı böyle boş vakitlerimde bir oyun giriyorum. Arkadaşlar tekrardan dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki
Evet arkadaşlar, videoda bahsettiğim kablomuz şu. Gördüğünüz gibi bu taraf Type-C, bu tarafı telefonumuzun soketine sokuyoruz. Bu tarafta USB şeklinde. Bildiğiniz üzere bu da bizim Rampage'in kulaklığı. Herhangi bir reklam, bir ürün de değil.
Bunun tanıtımını yapmıştım. Herhangi bir reklam yoktur. Bunu da altına zaten ibaresi olaraktan yazacağım. Bunu hemen taktığımız zaman şu şekilde takıyoruz. Hemen şöyle bir bakayım. Tamamdır baba. Şurada şöyle. Tek elle zor oluyor. Bir elle kamera olduğundan. Bunu biraz girmesi zor ama tabi giriyor. Evet, şu an soktuk. Şu şekilde. Bu tarafı da bilgisayarımıza telefonumuza soktuğumuz zaman bize çok aşırı kalitede bir ses veriyor. Yani herhangi bir reklam ürünü değildir. Bunu da burada söyleyeyim. Mikrofonumuzda arkadaşlar, şu an mikrofonumuzdan çekiyorum. Şu mikrofonu da hemen sizlere göstereyim. Şu an bu görmüş olduğunuz mikrofon, yani iki taneydi. Diğerinden sesimi duyuyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. PUBG içinde duyduğunuz şey de bu mikrofonun sesinden. Yani şuradan duyduğunuz, şu anda da videoda duyduğunuz şeyleri de buradaki mikrofondan duyuyorsunuz. İkisi de çok kaliteli ürünler. Ben çok memnunum. Tabii bunların biz herhangi bir reklam olmadığı için bir şey paylaşım yapmıyoruz. Arkadaşlar, bunun bilgisini vermek istedim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.